Sizi tanıştırmak istediğim bir bitkim var. Bu nedir? Bu benim e, patates kabım da mutfakta dipte kalmış. Bir sürü de çillenmiş deriz biz. Çillenmiş. Doğrasam yemek olmaz. Atsam günah. E, dikecek yer yok. Malç yaptım zaten. Diğer yerlerde de sökülecek gibi değil. Dedim dur bakalım bir kovaya koyalım. Ne olabilir ki en fazla dedim. Çıkmaz diye umuyordum ama bekliyordum daha doğrusu. Ama gördüğünüz gibi bakar mısınız kocaman o kaç tane yavru verdi biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yavru verdi. Yani bir patatesten dokuz patates gelecek gibi hesap ediyorum. Ama gün be gün bunları sizin için çekeceğiz. Ve e, sökümünü de beraber yaparız inşallah. Bakarız ne kadar patatesimiz olmuş. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.